Nasıl bir iftira bu? Kim söyler böyle bir şey Demir?
Bilmiyorum. Ama maalesef herkes buna inanmış.
Peki Yılmaz mı öldürmüş gerçekten Ercüment'i?
Evet.
Ne alakası varmış onların? Niye böyle bir şey olmuş? Anlatsanıza şunu.
Bugün ben Ercüment'ten biraz şüphelenmiştim zaten. Sonra ortadan kayboldu. Ben de merak edip onu aramaya çıktım. Gülten'in çığlıklarını duydum. Ama ben oraya vardığımda çoktan her şey bitmişti zaten. Yılmaz da oradaydı. Herhalde o da Gülten'in çığlıklarına koşup gelmiş. Ercüment'le kavga ediyorlardı. Sonra Ercüment silahını çekti, Yılmaz'ı vurdu. Yılmaz yaralandı ama dövüşmeye devam etti. Bir ara yerden büyük bir kaya alıp Ercüment'in kafasına vurdu. Fekeli cesedi yok etti. Sonra da Ercüment'in silahını getirip bize teslim etti. Ben artık bu konu kapandı diye biliyordum. Kapanmıştı çünkü.
Yılmaz'ı korudunuz mu yani?
Yılmaz'ı değil, Gülten'i koruduk Züleyha. Bu olay duyulsaydı Gülten'in başına ne gelecekti? Bunu düşünerek hareket ettik. Hem Yılmaz da suçsuz günahsız bir kızı korumaya çalıştı. Ona ele vermek bize yakışmazdı.
Savcı bu dosyayı tekrar açıp kurcalamasaydı kapanmıştı bu konu. Ama kurcalamaya başladı. Herkes konuşmaya başladı ondan sonra. Herkes.
Allah'ım yarabbim. Ne yapacağız peki biz? Nasıl çözeceğiz bunu? Yalanlasak Gülten'in adı çıkacak. Yalanlamasam ben bu iftiranın altından nasıl kurtulacağım?
Tamam, ben senin adını temizleyeceğiz, merak etme.
Demir bir bu eksikti. Gerçekten bir bu eksikti.
Züleyha.
Demir bırak, bırak. Kız haklı. Haklı kız.
Bu durumu bir şekilde çözebiliriz. Yılmaz'la ve Fekeli'yle oturup konuşacağız.
Hayır asla. Onlarla asla masaya oturmam.
Demir bana bak, bu işin ucu bize de dokunuyor, anladın mı? Bir araya gelmemiz lazım, yoksa yanarız. Bak sadece onlar değil, biz de yanarız Demir.
Bizim onlara ihtiyacımız yok.
Var, bugün var. Bir araya gelmek zorundayız. Her iki ailede bir araya gelip akıllıca davranacak. Anladın mı? Yoksa savcıyı şüphelendiririz. Züleyha'nın adını temize çıkarmamız için bunu yapmamız lazım. Bu insanların ağzını başka türlü kapatamayız Demir. Kapatamayız.
Dur evlat dur. Ben kimin aradığını biliyorum. Buyur Yaman Hanım.
Fekeli olanları siz de duymuşsunuzdur herhalde.
Duyduk duyduk.
Biz sen ve Yılmaz'la oturup bir konuşmak istiyoruz.
Biz de öyle düşünüyoruz zaten. Bir araya gelmekten başka çaremiz yok.
Al bunu.
Fadik. Gaffur çağır bakayım çocuğum bana.
Hemen hanımım.
Hanımım.
Otur saniye. Sen de otur Gülten. Mühim bir mesele var. Onu konuşacağız.
Demir Bey.
Geç Gaffur, otur şöyle. Fadik, sen dışarı çık. Kapıyı da kapat.
Peki beyim.
Hanımım hayırdır, ne oluyor?
Bu Ercüment meselesini biliyorsunuz çocuklar. Savcı hanım dosyayı yeniden açmış.
Ne?
Vay başıma gelen.
Büyük hanım adım duyulacak. Ne yapacağım?
Yok yok hayır hayır düşündüğün gibi değil. Çukurova'da bir söylenti çıkmış. Sözüm ona Ercüment Züleyha'ya saldırmış. Demir de onu öldürmüş.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ne olacak peki şimdi? Ne olacak? Ne yapacağız?
Merak etme Gülten, merak etme. Senin adının duyulmaması için elimizden ne geliyorsa yapacağız, tamam mı? Merak etme.
Benim Züleyha'nın adı çıkmış. Benim yüzümden adı çıkmış.
Kızım sen niye kendini sorumlu tutuyorsun ki bundan?
Onu biz çözeceğiz.
Tabii canım biz halledeceğiz.
Gelin hanımınızın adını temizlemek için, senin adının geçmemesi için. Elimizden ne geliyorsa yapacağız, merak etme.
Ama çocuklar, bize yardım etmeniz lazım. Çünkü savcılık sizi de çağırıyor. Yani ifadenizi almak için.
Büyük hanım, Demir Bey'im. Müsaadeniz olursa ben gidip teslim olacağım. Aramızda husumet vardı, para meselesi vardı. Çektim vurdum derim.
Saçmalama, otur şöyle. Saçmalama.
Demir Bey'im, gideyim, müsaadeniz olursa teslim olayım. Zaten o iti benim vurmam icap ederdi.
Yapma, otur şöyle. Olmaz böyle.
Sen ağlama, senin suçun yok. Senin suçun yok. Sen ağlama.
Ben gidip teslim olacağım.
Ay.
Ya otur oturduğun yerde. Sen teslim olunca inanacaklar mı? Demir Yaman adamını göndermiş teslim olmaya demeyecekler mi? Ne düşünecekler anlamıyor musun? Züleyha'nın adını temizleyemeyiz böyle. Otur şöyle, hadi. Siz merak etmeyin. Bu işi biz çözeceğiz. Sizin üstünüze düşen, sizi savcılıktan çağırdıklarında hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Ağzınızı açmayacaksınız.
Çocuklar, sadece sizden ricamız o gece için Ercüment kayboldu. Büyük Hanım'la Demir Bey de onu merak ettiler. Gelmeyince polise gittiler. Öldüğünü öğrendiler derseniz yeter zaten. Bir şey söylemenize gerek yok.
Bunun dışında ağzınızı açmayacaksınız. Anlaşıldı mı Saniye?
Anlaşıldı beyim.
Anlaşıldı mı Gaffur?
Anlaşıldı Demir Bey.
Ağlama kuzum, ağlama, ağlama. Halledeceğiz.
Gülten, merak etme. Allah'ın izniyle bu felaketten beraber çıkacağız.
Allah yardımcımız olsun.
Demir sen de sakin ol lütfen, olur mu?
Sen merak etme, üzme kendini. Bir çaresini bulacağız.